Evet, yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ahmet, ufa bas kardeş.
Direkt şuraya bir atlayışımızı yapalım. Bu arada videoma yeniden hoş geldiniz. Bir beğeni, bir de abone rica etsem alabilir miyim beğenilerinizi, abonelerinizi? Adam geldi mi? Bir bakalım. O. Mal. Bir saniye, aşağıda. Ya kolumun anasını buradan bir Tokyo akar ya. Tokyo'ya gideriz. Ananı Ney? Sen Ultra 31 FPS'sin amına. Kardeşim babanız geldi. Babanız geldi. O evi bana sal yoksa senin kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Al şunu. Mal AFK. Geliyor. Kardeşim yat aşağı, geliyor. Ya! Oru. Aa! Öldün. Oy! Şu canla 1 vs 4 mü ne? Öyle bir şey. 1 vs 5 mi diyorsun? Madam sesi aldım. Öyle. Bak böyle bir kasma yok. Senin oynayacağın oyunun anasını İnişimizi yapalım. Şimdi bakalım güzel bir silah verirse çok iyi oynarım. Tamam. Silahı güzel verdi de takıldım. Tamam, o gitti. Bir saniye. Of, beleşkil en sevdiğim. Oy, burada ne oluyor? Her tarafım adam dolu. Tamam, güzel bir şekilde 1 vs 2'mizi attık. Şuradan bir bizonu alsam. Bizonu ver kardeşim. Tamam, onu da aldık. Üst kata çıkayım. O nasıl bir UMP oğlum?
Ya modda kendime yanlışlıkla molotof attığım için öldüm. Orayı da kayıt almayı unutmuşum. Bu kayıt programının arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Okullar falan nasıl gidiyor? Yani nasılsınız? İyi misiniz? Okulun açılmasına da az gün kaldı. Kaç? 5-6 gün falan var diye düşünüyorum. Öyleydi herhalde en son. Benim fazla iyi gitmiyor okul. Belge alamadık. Neyse. Oyuna odaklanıyorum ben. Oyuna odaklandığım için belge alamadım. Belge yani oyuna odaklanmasam aslında belki teşekkür alırdım da fazla oyun oynadığım için bu aralar. Bir saniye adam geldi. Vay oç. Kaçtı. Neredesin oğlum? Burada. Bekle bekle bekle. Kaçtı. Harbi Arizona ya. Tamam. İki kişiler.
Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast.
Ne oldu lan? 3 vs 1 mi diyorsun ya? Neredeyse mermi yemeden bak o molotofa yanmasaydım mermi yemeden 3 vs 1 olacaktı. Çok güzel, çok güzel, devam. 16 kişi kalmış. Ya beni saymazsak 15 kişi kalmış. Bakalım belki bu el 15 kill falan gelebilir. Hayırlısı. Arabayı alıp gidelim. Aha ileriden silah sesleri geliyor. Oha araba geliyor bana. Evleri alırsam çok iyi olacak. Topmuş.
Nereye gidiyorsun ya? Canı az. Rush. Bas oğlum. Mal geriye kaçtı. Ananı avradını. Aga orada olduğunu bilmiyordum. Yemin ederim ya. Ah be. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp buraya kadar izlediğiniz çok gerçekten çok teşekkürler. Videolar galiba yani çok atmam ama ayda yılda bir atarım. Beğenmeyi unutmayın. Hadi kaçtım ben. Allah'a emanet olun.